Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başka Türlü Aşk filminde rol alan başarılı oyuncumuz, güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın ilk çekim gününün birinci gününün ilk görüntülerini sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Güzel oyuncumuzun en güzel, en özel, en muhteşem görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Umarım sizler de kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.